Evet, biliyorum bu 450. brownie tarifim. Ama çok iddialıyım brownie konusunda. Hiç de mütevazi olamayacağım. Brownielerim çok sevilir. Diyet bozdurur, sağlıksız <laughs> yaşatır. Tüm detaylara dikkat eder, birebir uygularsanız tamamen sorunsuz bir tariftir. En önemli detayı bütün malzemeler oda sıcaklığında olacak. Bir de mikser sadece yumurta ve şekeri birbirine karıştırırken kullanılacak. Ve evet, <laughs> bu kadar çok tereyağı ve bu kadar çok çikolata kullanıyoruz maalesef. Tereyağı ve çikolata eridikten sonra içine 20 milim kadar bir espresso ekliyoruz. Tadını hissetmeyeceksiniz. Granül kahvede kullanabilirsiniz. Amacımız çikolataların ağırlığını bastırmak. Tüm malzemeleri karıştırıp brownie harcını elde ettikten sonra harcı ikiye bölüyoruz. Ortaya lotus kreması ve lotus bisküvilerini parçalayalım. Kalan harcı yeniden ilave edelim. En üste yeniden lotus kreması ekleyip kürdanla hafifçe yayın, şekil verin. Süslemesi tamamen size kalmış. Ben göründüğü gibi lotus bisküvileriyle irili ufaklı bir süsleme yaptım. Fırında tam 22 dakika bu kıvamı verecektir size. İdeali bu bence. Daha akışkan <laughs> sevenler de artık direkt tepsiden kaşıkla yesinler. Ona da sufle brownie deniyor zaten. Çikolata ve lotus uyumu diyorum ve sizi acilen bu tarifi yapmaya davet ediyorum. Çok leziz olacağına emin olabilirsiniz. Tarifimin çok arkasındayım. Afiyet olsun.